Kızılcık Şerbeti dizisinde başörtüsü krizi. Sıla Türkoğlu araya girdi. Merhaba sevgili aboneler. Show TV ekranlarında başlayan Kızılcık Şerbeti dizisi izleyiciyle buluşur buluşmaz tartışma yarattı. Hatırlarsanız dizinin afiş fotoğrafı yayınlanmıştı. Yayınlanan fotoğrafta yer alan birbirinden başarılı oyuncular dikkat çekerken afişteki bazı ince detaylar fark edildi. Diziyle ilgili merak edilen ve afişte ilgi çeken detaylar gündeme bomba gibi düştü.
Dizinin konusunu zaten bilmeyen kalmamıştır. İki farklı görüş ve kültüre sahip olan ailelerin çocukları, Doğa ve Fatih'in Yıldırım nikahıyla evlendikten sonra, ailelerin de işin içine girmesiyle yaşanan olaylar diziye yansıtılıyor. Öncelikle yeni sezona iddialı bir şekilde girmek isteyen Show TV'nin, Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinden sonra Kızılcık Şerbeti'ne de inamı büyük. Ama dizi başlar başlamaz tartışmalı konular seyirciyi kendinden çıkardı. Emanet dizisinden ayrılarak herkesi şoke eden Sıla Türkoğlu ve Zümrüdü Anka dizisinde Hamit karakteri ile çok sevilen Doğukan Güngör'ün başrolünde yer aldığı dizinin afişi sosyal medyada gündem oldu.
Usta oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun canlandırdığı, uzun zamandır birkaç dizi dışında başörtülü bir karakteriyle karşılaşmamıştık. Bu sebepten Kızılcık Şerbeti'nin dizi sektörü için güzel bir yenilik ve farklılık olabileceği sanılıyordu. Ama bakın ne oldu. Önce onu hatırlatalım ki hayatı boyunca başörtüsü takmayan Taşçıoğlu'nun dizi için başörtüsü takmak zorunda olduğu ve buna ikna edildiği söyleniliyor.
Ayrıca dizinin ilk bölümünde, başörtülü ve başı açık iki kadının tartışması izleyicileri adeta çıldırttı. Kadınlar birbirlerine, medeniyet düşmanı, özgürlük düşmanı ve faşist gibi ithamlarda bulundu. Başörtülü bir kadının başka bir kadına çarpması sonucu, bunlar da her yerde, sözüyle karşılaşması dizinin senaristlerini eleştiri konusu yaptı.
Zaman zaman hepimizin şahit olduğu başörtüsü ayrımcılığı sosyal medyada da tartışıldı. İzleyiciler bu tür konuların televizyonda olmaması gerektiğini vurguladı. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.